Aman aman herkesin.
Kimi? İsim vermeden konuşalım. En son hangi dedikodu yaptınız? İsim vermeden söylüyoruz.
Vallahi şimdi isim vermeden işte herkesin yaptığı.
Mesela bu konuyu anlat bana.
Ama konuyu anlatırsak...
Bir sen, bir sen bak ne duydum. Otur otur. Bırak çayı, otur kız.
Otur, evet.
Ha. Dedin ve kimi gömdün?
Onu dinleme diyorum. O öyle konuşuyor ama onu dinleme, sen beni dinle.
Sen beni dinle. Ana baba benim bir bildiğim var, beni dinle. Allah Allah.
Beni dinle, evet.
Ve bir sen size iki yüz elli puan bakın bakalım kazandırıyor. Mor masa ayrı ayrı tahtanızı görebilir miyim lütfen? Evet, size maalesef Melahat abla puan K. Ne oldu anne? Kim Melahat abla?
Melat <laughs> Melat diye birini tanımıyorum. O ne?
O zaman Naciye Hanım size iki yüz elli puan kazandırıyor. Üçüncü soruya geldim. Tahtalar silindi, kalemler hazırlandı ve kızınız Cansu böyle duruyor.
Tetikte bekliyorum.
Hemen yazacak. Kızınız Luna Park'a gittiğinde ilk önce bineceği oyuncak hangisidir? En sevdiği oyuncak, ilk bineceği oyuncak hangisidir? Herkes kendi tahtasına bakıyor. iki yüz elli puanınızı alırım. Hı. Haydi bakalım. Yazan kapatsın. Yazan kapatsın. Kapa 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 kapa. Bravo. Nur çocukluğunu yaşayamadın mı? Altı tane oyuncak yazdı oraya. Cansu ve Yasemin Hanım. Görebilir miyim tahtanızı lütfen? Yapma. Anneden sana bir emir geldi. Anne sana emir verdi. Ah. En önce bineceğin oyuncak hangisi? O mu?
Bu.
Niye? Çok mu heyecanlı?
Diğerlerinden çok korkarım. En sakini bu. <laughs>
Anne ne yazmış acaba?
Yani bunu yazmıştır inşallah.
Sever misin Luna Park?
Pek sevmem. Gidersem de bir tek buna binerim.
Neden sevmezsin? Anne sevme dediği için mi?
Yani
Anne sana der mi Luna Park'ı sevme kızım? Hani yapma öyle şeyler, sevme, ilgilenme onunla.
sevme demez de sevmediğimi bilir.
Sevme demez mi? Anne sana asla Luna Park'ı sevme demez mi?
Diye de bilir. Çünkü küçükken kardeşim kaza yapmıştı ondan sonra.
Ne olur?
<laughs>
Annene göster ne yazdığını.
Öyle bir şey oldu. Anne bu mu?
Dönme dolap. Peki anne ne yazdı?
Bu
Sevme Luna Park'ı. Sevme. Sevme Luna Park'ı. Luna Park sevilmez. Sevme Luna Park'ı. O, o, oynama onunla.
Tamam anne, sevmiyorum.
Bak mesela Emine Hanım bir sene gidiyor. Onu dinleme. Beni dinle diye. Tamam mı? Anne de şey diyor. Sevme onu. Ötekini sev. Luna Park. Sevme.
Sözde sevmediğini söyledi ama bizim yazdığımızı kabul etmediniz.
Ay.
Ama sözlü değil yazılı yapıyoruz biz o yüzden. Çünkü söz uçucu, yazı kalıcıdır. <laughs> Sevgili Sarı Masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? Nasıl bir şey anne o? Anlat bana.
Biz buna bindik mi yani hoşumuza gidiyor, iyi yani, korkunç değil.
Nasıl bir şey? Oyuncağı bana anlat.
Böyle gökyüzünde hissediyorsun kendini.
Ha. Ayaklarını yerden kesiliyor.
Ayakların yerden kesiliyor.
Oturuyor musun, ayakta mısın?
Hay oturuyorum ama
O, hayır. Hayır, ona bindiğinde oturuyorsun.
evet oturuyorum.
Ha. Nasıl? Bana tarif et.
İşte yani kendini bir boşlukta hissediyorsun, gökyüzünde hissediyorsun. Ayakların, her şey ayaklarının altında.
Böyle mi dönüyorsun? Böyle mi dönüyorsun?
Öyle dönüyorum.
Böyle.
Evet.
Anladım. Size iki yüz elli puan. Bakın bakalım. Veriyorum!
Canım ya.
Mor masa. Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? Çok mu seversin?
Ben çok severim de annem adını bilmeyebilir.
Anne adını bilmiyor zaten.
<laughs>
Anne kızın gittiğinde ısrar ediyorum ona bineceğim ona bineceğim diye.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Ya, eteklerini.
Şöyle şöyle.
Hala da. Yaş kaç oldu?
yirmi beş.
yirmi. Hala gidiyorsunuz mu Luna Park'a?
Evet.
Biz de gidiyoruz.
Çok güzel eğleniyoruz.
Biz de gidiyoruz. Ayakta mı biniyor? Bak bizim o çirkin Merve var ya, o ayakta biniyormuş. Efendim sizlere bu, bu zamana kadar soru bildiniz mi hiç? Bir tane bildiniz değil mi? İki tane.
Aa, ikisini de bildik.
ikide iki.
Ama üçte üç yapamadınız maalesef. Bakın bakalım. Veriyorum! Efendim sizlere üç tane soru sordum. Her biri iki yüz elli puan değerindeydi. Sevgili Pembe Masa tam bir soruya doğru cevap verdiniz ve iki yüz elli puanınız var. Bravo. Sarı Masa iki soruya doğru cevap verdiniz. beş yüz puanınız var. Mor Masa üçte üç yaptınız. yedi yüz elli puanınız var. Benimle hediye çarkına geliyorsunuz. Kim geliyor? Buyurun Nadiye Hanımcığım.
Gel beraber beraber.
Hediye çarkındayız. Haydi çevir bakalım ne geliyor Nadiye Hanımcığım.
İki eline birden.
Efendim?
O gelme. Ya, ya geldi. İnfrared ısıtıcı. Evet, infrared ısıtıcı. Buyurun efendim. İyi günler de kullanın. Güle güle ısının. İnfrared ısıtıcı. Haydi bakalım. Biz de hemen çarşafı ikinci etaba gidiyoruz. Yani canım kızım, canım annem. İkinci etaptayız. Canım kızım, canım annemdeyiz. Ve sessiz film oynuyoruz. Sevgili Nadiye Hanımcığım, siz buradan bir tane kart seçeceksiniz. Sonra ben onu kızınıza göstereceğim. Kızınız asla konuşmadan o güler yüzüyle, gül cemaliyle ve sadece bedeniyle ve eli koluyla size bu filmi anlatmaya çalışacak. Siz de tahmin etmeye çalışacaksınız ama asla konuşmak ve ağız oynatmak yok. Hazır mısınız Nadiye Hanımcığım?
Hazırım.
Ne ki? Ama yani.
doksan saniyen var.
<laughs> Tamam.
Ve doksan saniye başladı. Eyvah dedi. Eyvah geldi. İki kelime dedi.
Aha, aha.
İki kelime.
Tamam.
Açtı kendini. Aa, şey yaptı. Bu ne yapıyor? Şemsiye. Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Yok yok. Yok.
Yağmur yağıyor. Yağmurda ben yokum.
Dur sus ya.
Yağmurda o varmış. Yağmurda ben şey ıslandı. Ya ibrik. İbrik bu. Bu da böyle döküyor kendini. Böyle döküyor.
Anlamadım bir şey size.
Tuttu. Evet. Döktü buradan böyle kapatınca sen Allah kahretsin yağmurda çamurda derken ondan sonra Sezel yazdı.
Elbise, elbise, elbise,
Kartı oku.
elbise, beyaz elbise, gelin, gelin, gelinlik.
Kartı oku. Kartı oku diyor. Hani, e, ah, evet. Gelinlik.
Tamam, gelin,
Gelinlik. Gelin. Gelin dedi, biletleri cebinde dedi. <laughs> Ballı lokma tatlısı.
saçı, gelinin saçı, yapılı,
Evet, saçı. Bak nereden gidiyor bak, bir anca bir kız buradan gidebilir buraya.
gelinin, gelincik,
Evet, saçını gösteriyor. Perma! Perma değil o şey e, ne bir tane şey fo, ro, roler miydi?
gelincik,
Ro, Oryal. Ha! Açmış, oradan gelmiş. Sen ör Allah ör ör gözler bozulmuş örmekten.
per, perçem, gelinin saçı,
Eh, gelinin saçı. Çok güzel film. Yakında vizyonda. Gelinin saçı yakında vizyonda.
gelinin saçı,
Müthiş bir film. En sevdiğim film o benim. Kim oynuyor acaba gelinin saçında?
yok başı, gelinin, gelinin broşu,
Acaba ne oldu? Ben. Beni, önce beni gör. Anne beni gelin yap diyor. Beni gelin et artık diyor. Evde kaldım diyor. Yaş yirmi beş oldu diyor. Ver artık beni anne diyor. Yeter artık diyor ya. Ya ama böyle de verme diyor.
sen yeter, sen yeter.
Böyle de verme diyor. Ondan sonra diyor ki böyle gel. Böyle ilikledi.
Broşu,
Yürümesini iliklerken bitti.
bitti, tamam. Sen çok konuşuyorsun ya.
Bitti.
Kadının kafasını karıştırdım.
Ben mi?
Evet.
Çok konuştu.
Bir susmadın ki ben anlatayım.
Hayır.
Sana bakmaktan bana bakamadı.
Sen, sen iyi anlatamadın.
Sana bakmaktan bana bakamadı.
Oyunculuk e, doğal değil mi?
Ha, değil. <laughs>
Ay.
<laughs> Değilmiş demek ki. <laughs> Söyleyeyim mi?
Beni bak ya şunu niye anlatın? Bir de bak nereden gidiyor şimdi bak dur.
Diyorum ki
Bunu ancak bir kız yapabilir yani. Nereden gitti şimdi? Gelin. Nasıl gelin? Saça geldi. Saçı böyle yaptım.
Ve hala anlamadım. Hala çözemedim.
Sahte gelin.
bak anneciğim bu saç,
Ay, sahteyle mi
Takma saç.
bu benim orijinal saçım, bir de bunun takma sahte saçı oluyor.
anlatılıyor?
O zaman
Sahte.
Bak nereden gidiyor bak. Nereden gidiyor?
Ha peruk, peruk.
Yani bak. Bir erkek bak.
Peruk bir şey anlatmaya çalıştın sen.
Bir kız bunu çıt çıtıyla anlatıyor.
Sahte gelin.
Bir erkek bunu ne yapar biliyor musun?
ne yapardın?
Ha, yarısını bildik ama. Yarısını bildik ama.
Yarım.
Tamam, bu neydi?
Ha yarım puan vereyim o zaman.
Evet, yarısını bildik.
<laughs> yüz yirmi beş.
Evet.
yüz yirmi beş mi?
Oldu.
Yarısını bildik.
Maalesef sizi yerinize alıyorum. Buyurun. Sevgili Sarı Masa buyurun. doksan saniyen var.
Hı hı.
O ne peki? Hı?
Cici kızlar.
Cici kızmış. doksan saniyen. Asla ağzını kıpırdatmıyorsun.
Tamam.
Başladı. <clears throat> Gol sevinci.
Kalp, kalp, kalp,
Kalp, kalp, kalpçikler. Kırmızı kalp, kırmızı kalp. Bodrum kırmızı kalp, pembe kalp, pembe kalp dedi, pembe kalp ters çevir dedi, ter, aşk dedi.
kalpler, aşk, aşk, aşk,
Aşk geldi, aşkı ı ı ı dedi. Aşkı ı dedikten sonra aşk ı ı ı.
aşk. <laughs> Tamam hadi anlat sen dinleme.
Ondan sonra aşk, iki, iki kişinin yaşadığı aşkın tek kızı benim dedi.
Güzel, bakımlı, aşk,
Aşkın sen bunu kendi olarak bana diyorsun, anladım. Evet, iki kişi yaşıyormuş aşkı.
aşk dua, dua.
Ondan sonra aşktan böyle gelirken bunun saçları böyle şey gibi alttan vantilatörü vurunca saçlar hoş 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 Allah seni inandırsın, saçlar karma karışık.
O ne? Kat kat, kat kat.
Sonra sahte saç gibi onlara geldi, aç Allah aç aç Allah aç.
Taç, taç, taç.
Olmadı.
Aşk taşı, tacı.
Niye olmadığını sor çünkü tarak kullanmıyor. Efendim tarak kullanınca saçlar böyle güldür güldür oluyor.
Tarak.
Efendim parlak parlak oluyor.
Ay. <laughs> Ay o kadar çok konuşuyor ki.
İçinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ondan sonra efendim saç yukarı doğru uzadığı zaman da onu fönle bastırıyorsun.
Prenses. Kraliçe.
Yuvarla yuvarla onları yuvarla yuvarla.
Kraliçe. Prenses.
Kraliçeniz Rapunzel.
Rapunzel.
Rapunzel. Rapunzel.
Rapunzel.
Rapunzel.
<laughs> Sen doğruyu söylemezsin.
Değil miymiş? Ne oldu? Rapunzel'i ters çevir.
Ee, aşk, kraliçe.
Takla atmış Rapunzel.
Ee, şey.
Rapunzel taklayı atınca Rapunzel Rapunzel'i taklayı attırınca ondan sonra yukarı doğru sen kaba Allah seni inandırsın yukarı doğru bir şişme yap.
Ay nasıl ben Ee, prenses. Ee, şey, Pamuk Prenses.
Nasıl bir şişme, nasıl bir şişme?
Ay üretemiyorum.
Anlatamam sana. Arkadan böyle sen saçı varken babası kesmiş okula gidecek diye.
Melek. Melek.
Ondan sonra sen saç buraya gel.
Üret, üretmiyorsun. Ne üreteyim ben sana?
Ne aşağıdan prensi kurtar ne bir şey.
Aşk.
Hiçbir şey yok.
Aşk çemberi.
Çevir onu çevir. Bitti.
Aşk çiçeği.
Sen şu ikincisini kendi olarak mı atmaya çalışıyorsun cidden? Öyle mi başladın işe?
Evet.
İşe öyle mi başladın? Çok yanlış yerden girdin.
Ama bak gösterelim. Evet der. İlk anlattığın ö- bilirdim der. Öylesin sen der.
Aşk perisi.
Aşk perisi, evet.
Evet. Neye evet?
Peri gibi benim kızım.
Peri gibi. Niye bilemedin?
Bilemedim. Ama sen çok konuşuyorsun. Bak konuşmayacağım dedi. Küstük ama yine de konuştun. Canım.
Ben sana burada yardımcı olmak için elimden geleni yapayım. Ben sana burada bak Rapunzel diyeyim. Bak Rapunzel ne? Anladın mı? Bak bir masal peri.
İşte bak Rapunzel çizgi filmden periyi bulabilirdim. Evet.
Ya bunları hiç bilmiyorsunuz.
Değiştir dedim.
Bütün suç bende. Hep kızınız iyi, ben kötü. Tamam. Yok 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 yok. Peki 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 peki. Alkışlarla sizi yerinize alıyorum. Pembe masa. Haydi buyurun. doksan saniye.
Bitirelim direkt istersen. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu çok güzel yaparsın.
Vallahi mi?
Evet. Müthiş. Hazır mısın?
Hazırım.
doksan saniye var.
Kim bilir ne geliyor. Hazırım.
Yani burada yapacağın hareketleri çok merak ediyorum. <laughs> Ve doksan saniyen başladı. Evet. İki tane adam karşı karşıya gelince yukarı aşağı geldi.
Çapraz.
Ana vallahi bravo kız. Böyle yaptı. Şak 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 dedi. Bak nasıl anlatıyor onu ya.
Çapraz.
Şak, aşağıdan böyle sen aş, aşağıdan çok gürültü yapıyorlar. Aşağıdan gürültü yapınca tak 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 yukarı ses geliyor. Sen aşağı tak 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 vuruyorsun. Orada tak tak tak. Çapraz çakmak yakında şey A T V'de.
Çapraz. Yakmak.
Televizyon filmiymiş bu. Efendim çevir onu.
Çapraz.
Çapraz çaprazı oradan böyle çapraz atmak.
Atmak.
Çaprazdan böyle attı böyle gibi.
Çapraz misket.
Ondan sonra ne yaptı? Bir yukarı geldi. Ya hayır onu deme dedi.
Çapraz.
Onu deme. Efendim söyleyeyim iyi bir yere baktı. Yere bakınca efendime söyleyeyim yeri bir ovdu. Aman tanrım dedi, ne yaptı dedi. O çapraz ateş!
Çapraz ateş.
Anlattım.
Ben bunu senin böyle çaprazdan ateş edeceğini düşündüm ve ne haller alacağını düşünmüştüm ama sen çok akıllıca hemen çapraza buradan girdin. Niye öyle yaptın?
Kolay olsun diye.
Efendim alkışlar sizleri yerinize alıyorum buyurun. Efendim beş yüz puan yarıştılar ve bizden bu etapta beş yüz puanı pembe masa alıyor. Bizimle hediye çarkına geliyor. Kim geliyor? Yasemin Hanım'la hediye çarkındayız. Buyurun. Çevirin bakalım ne geliyor.